Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün tart pizza yapıyorum. Öncelikle tart hamurunu yapmakla başlayacağım. Bir fincan erimiş tereyağı için yağımı ocakta eritmekle başlıyorum. Ölçü için küçük boy bir fincan kullandım. Karıştırma kabıma bir fincan yoğurt, zeytinyağı, tereyağı ve süt koyuyorum. Ardından bir buçuk tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı sirke ekleyip bütün malzemeleri karıştırıyorum. İyice karıştıklarında kıvam alana kadar un ekleye ekleye karıştırmaya devam ediyorum. Bu noktada yarım paket kabartma tozu ve göz kararı biraz daha zeytinyağı ekledim. Elimle pürüzsüz bir hamur olana dek yoğuruyorum. Tart kalıbımı yağladım ve hamuru içine alıp kabın şeklini veriyorum. Kalıbı ince bir katman şeklinde kapatması lazım. Şimdi içine dolduracak olan malzemeleri hazırlıyorum. Kaşar ve beyaz peynir kullandım. Her tarafına denk gelmesi için küp küp kesiyorum. Sebze olarak da iki adet domatesi küp küp doğradım. iki tane de sivri biberi yine küp küp kesiyorum. İç harcımı bir adet yumurta ile karıştırıyorum ve kalıba alıp eşit bir şekilde dağıtıyorum. Son olarak bir avuç kadar siyah zeytini çekirdeklerinden ayırıp üzerlerine dizdim.
Üzerine pul biber, kekik ve biraz da zeytinyağı gezdirip fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Çıktığında bu şekilde görünüyor. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir tarif. Anında bitirdik. Umarım siz de denersiniz. Yorumlarınızı bizimle de paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.